Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Grand Theft Auto San Andreas oynayacağız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. 9. bölümdeyiz. Şöyle koş bakalım. Dışarı çıktık. Üf, şu grafiklere bak, iğrenç ya. Ha, var mı iğrenç şu grafikler de. Saat 12 ve ne fark ediyor? Neyse. Evet, nerede? Adam ne yapıyorsun? Mezar mı kazıyorsun? Lanet olsun adam, koyduğum şey nerede? Neyi koyuyorsun? Adamım şu. Anlaşılıyor. Ufak tefek birkaç şey. Neler salak. Şimdi şöyle aşağı tam bir ihtiyacım silahlara sahipmiş. Omuruk emmet değil. Tamam hadi yana koy. Ha, birinden silah çalacağız sanırım. Ya da alacağız ya da döveceğiz, alacağız. Kahretsin sana, bunlardan birazını mı istiyorsun? Hani ben iyiyim, nereye gidiyoruz? East bence kadar sürer. Daha karanlık çökene kadar beklemek daha iyi. Çocuğun... Evet işte bu, işte bu. Kafayı yemiş, kafayı yemiş. Hadi dostum, ne bekliyorsun bak. Get the fool man. Yeah, hadi bakayım falan. Ha, hızlı gitmeliyiz. Hızlı, tam hızlı hızlı gidelim. Da bu hız yapamıyor. Bu ne ki, leş gibi araba ya. Neyse bari vurup kırmayalım da hızlı gidelim. Şöyle sağa döneceğiz şuradan. Şöyle devam ettim düz. Hadi bas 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 bas. 7 dakika kaldı. Hadi bas. Bas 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 bas. Şuradan gidelim. Şuradan. Hadi bakayım. Allah cezanı vermeye. Kaldık deme, kaldık deme. Bas geri.
Dik dur. Dik dur ağzını şimdi. Hayır, hayır. Heh, tamam. Tamam oldu. Tamam oldu. Hadi gidelim. Hehe. Dur biraz sesi azaltayım. Tamam, tamam. İyi, iyi. Şimdi çok güzel. Şimdi çok güzel. Ninja stili. Dışarı gelsene seni yaşlı bir kesesin diye. Beni durduramazlar. Tamam salak, sen gidiyorsun, ben izliyorum. Eve girelim. İyi maske mi? Bok gibi maske. Surata bak lan. Sessiz olmak için alt tuşuna basmalısın. Eğer çok kötü çıkarsa evde yaşayanlar oyunu. Yani yükseğe ulaşmadığından eminim. Tamam. Bir crate buldu. Bir tanesi burada. En az 3 kutu silah çalman gerek. Tamam. 3 kutu çalarım ben, sıkıntı yok. Enter'ladım, tamam al. Uyanmaz uyanmaz. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Enter'a bas al. Gitme ha, bırak gelsin diyor. O da manyak. O da şey arıyor. Sinsice ilerlemeyi, tamam. Çıkıyorum yavaş yavaş. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş yavaş gidiyorum. Çok yavaşım. İnanılmaz yavaş. Git git. Yavaş yavaş. İnce ince. Sakin sakin. Hemen enter'la. Tamam, şimdi bir daha. Bir kutu daha al diyor. Tam bir kutu daha alırım. Şu kapının rengi değişik herhalde orası. Sanırım orası. Orasında şey var.
Şöyle. Üçüncü kutuyu da aldık. Hadi gidelim. Tamam yetiştik. Her türlü yetiştik. Tamam. Mission perfect mi? Mission perfect mi? Ama daha niye şey yapıyorum ki? Hızlı hızlı git işte. Sen doğal bir hırsızsın dostum. Tıra kapayım ve. Aynen yeter oğlum. 3 tane yeter. Hadi oraya gidelim. Bir kutu daha gerek yok. Boş ver. Kapının arkasına ha, yavaş yavaş gidebiliriz artık, sıkıntı yok. Sakin sakin giderim. Şöyle. Allah. Şöyle. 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 Allah dur lan. Şöyle. Şöyle. Tamam. Gördün mü, sana söylemiştim. Çok basit. Evet, gerçekten de basitmiş. Söylesene CJ, başını hep derde sokmak zorundasın değil mi? He, zorundayım. Soygunları görevli değilken gece gerçekleştirebilirsin. Birçok eve görevlisinin içerideki mahalle sahiplerinden çalabilirsin. Olabilir. Olabilir. Neden olmasın? Soyguna başlamak için bu tip bir karavana ihtiyacın olacak. Tamam. Kamyon doldur. Ha, buraya. Buradan kamyonu alacakmışım, dolduracakmışım, götürecek. Mantıklı. Olabilir yani. Yeah man. Neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.